Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci risale olan yedinci mesele. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecma'un. Şu mesele yedi işarettir. Evvela, Tahdis-i Nimet suretinde birkaç sırrı inayeti izhar eden yedi sebebi beyan ederiz. Birinci sebep. Eski Harbi Umumi'den evvel ve evailinde bir vakıa-i sadıkada görüyorum ki, Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O rahimdir ve hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki, İcaz-ı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendine müdafaa edecek. Ve Kur'an'a hücum edilecek, icazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve şu icazın bir nev'ini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve namzet olduğumu anladım. Madem icazı Kur'an'ı bir derece beyan sözlerle oldu, elbette o icazın hesabına geçen ve onun reşahatı ve berekatı nev'inden olan hizmetimizdeki inayatı izhar etmek, icaza yardımdır ve izhar etmek gerektir. İkinci sebep. Madem Kur'an Hakim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır, her bir adapta rehberimizdir, o kendi kendini methediyor. Biz de onun dersine ittibaen onun tefsirini methedeceğiz. Hem madem yazılan sözler onun bir nevi tefsiridir ve o risalelerdeki hakaik Kur'an'ın malıdır ve hakikatlarıdır. Ve madem Kur'an-ı Hakim ekser sözlerde, hususan elif, lam, ra'larda, ha, mimlerde kendi kendini kemali haşmetle gösteriyor, kemalatını söylüyor, layık olduğu medhi kendi kendine ediyor.
Elbette sözlerde inikas etmiş Kur'an-ı Hakîm'in lemaat-ı icaziyesinden ve o hizmetin makbuliyetine alamet olan inayat-ı Rabbaniye'nin izharına mükellefiz. Çünkü o üstadımız öyle eder ve öyle ders verir. Üçüncü sebep, sözler hakkında tevazu suretinde demiyorum. Belki bir hakikati beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakayık ve kemalat benim değil Kur'an'ındır ve Kur'an'dan tereşşuh etmiştir. Hatta onuncu söz yüzer ayat-ı Kur'aniye'den süzülmüş bazı katarattır. Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim, gideceğim, elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı. Ve madem ehli dalalet ve tuğyan işlerine gelmeyen bir eseri, eser sahibini çürütmekle eseri çürütmek adetleridir, elbette semai Kur'an'ın yıldızları ile bağlanan risaleler, benim gibi çok itirazata ve tenkidata medar olabilen ve sukut edebilen çürük bir direk ile bağlanmamalı. Hem madem örf-i nasta bir eserdeki mezaya, o eserin mastarı ve menbaı zannettikleri müellifinin etvarında aranılıyor ve bu örfe göre o hakaik-ı aliyeyi ve o cevahir-i galiyeyi kendim gibi bir müflise ve onların binde birini kendinde gösteremeyen şahsiyetime mal etmek, hakikate karşı büyük bir haksızlık olduğu için, risaleler kendi malım değil, Kur'an'ın malı olarak, Kur'an'ın reşehat-ı meziyatına mazhar olduklarını izhar etmeye mecburum. Evet, lezzetli üzüm salkımlarının hasiyetleri kuru çubuğunda aranılmaz. İşte ben de öyle bir kuru çubuk hükmündeyim.